Anemi tabii kansızlık demek. Halkın hepsi bu kelimenin anlamını biliyor. E, kansızlığın e, neden olduğunu, niçin olduğunu kısaca bahsedelim. Ama öncelikle kanın nerede, nasıl yapıldığını ve neden kansızlık olduğunu da ifade edelim. E, biliyorsunuz kanın beş tane elemanı var. Bir tanesi B on iki vitamini, ikincisi demir, üçüncüsü folik asit, dördüncüsü kan proteinleri, beşincisi de mide asidi. Bu beş tane eleman gidiyor kemik iliği fabrikasına, orada kan imal ediliyor. Bu imal edilen kan daha sonra işte e, tahminen yüz yirmi gün geçtikten sonra e, dalakta parçalanarak e, tahrip oluyor. Yerine yenisi yapılıyor. Böylelikle bu e, kanın e, yaşadığı sürecin içerisinde kansızlık nerede oluyor? A. Sizin B on iki vitamininiz eksikse, B. Demiriniz eksikse, folik asidiniz eksikse, kan proteinleriniz eksikse tabii ki kanın imalatı fabrikasında bir yavaşlama, duraklama oluyor. İşte bu bir kansızlığın, yani aneminin bir başlangıcı. Daha sonra da bunlardan birisinin kaybedilmesi vücut tarafından veya alınmasında bir eksikliği, yani demirin ağız yoluyla alınmasında veya vücudumuzun herhangi bir yerindeki kanama nedeniyle kaybedilişinde kansızlığın temel belirtileri başlıyor. Bugünlerde en çok sık sorulan tabii hanımların kansızlığı ile erkeklerin kansızlığı arasında fark var. Hanımların hani belirli dönemler içerisinde kaybettiği kan miktarını yeni baştan yerine koyabilmek için sadece kan proteinleri, ferritin ve demir vermek yeterli mi? Değil tabii. Yani folik asidin diğer maddelerinde yapılması birlikte olunca kan imal ediliyor. İkincisi de bizim bağırsaklarımızda demiri emen veya B on ikiyi emen sistemde bir kusur varsa aldığımız yiyeceklerin içerisinden yeteri miktarda bunları alamazsak da imalatta bir kusur olur. Örneğin bağırsaklarında solucan, kıl kurdu olan bir insanın kanını onlar da paylaşır. Aldıkları demir, yedikleri B on iki vitamini, et gibi yiyecekleri onlar da müşterek olarak kullanarak bizi kansız hale getirebilirler. Kansızlığın tabii ki hastalık hali, yani kemik iliğinde imalatında bir kusur olması o patolojik ayrı bir hastalık. Ama öncelikle sırasında kansızlığın temel bilgilerinden birisi kanın elemanlarının yeteri derecede alınamayışı.
Eğer yeterli derecede besleniyorsak bunun bağırsaklardan emiliminde bir kusur var mı? Üçüncüsü, bedenimizden herhangi bir kan kaybı nedeniyle biz kanımızı kaybediyor muyuz? Bunlar tek tek araştırılıyor. İşte kalın bağırsaklara kolonoskopi, bir de endoskopi yapılıyor. Kan hücrelerinin sayımı yapılıyor. Hangileri eksik, hangileri fazla. Bunlar net olarak öğrenilebiliyor. Kemik iliği yeteri kadar çalışıp çalışmadığını da zaten hematoloji uzmanları kemik iliğinden biyopsiyle aldıkları parçaları patolojide tetkik ediliyor. Ona göre kusurun ne olduğu biliniyor ve ona göre tedavi ediliyor. Tabii iyi huylu, kötü huylu olmak üzere detayları var bunların. Hepsinin de tedavisi var. Dinleyenler hiç üzülmesin. Kansızlığın esas sebebi bilindikten sonra tedavisi kolay. Ancak şimdi bizim birçok arkadaşımızın, bu vejeteryan olan arkadaşlarımızın sadece belirli hani eti yemeyen, B on ikisi eksik olan, bir de demirini kaybeden insanların hep ilaçla değil, yani bir beslenme ile düzeltilebileceklerini de haber vermek lazım. Kansızlıkta neler oluyor biliyorsunuz. Kan vücudun en kıymetli organlarından birisi. Beynimizi onunla, gözlerimizi onunla, bütün organlarımızı onunla besliyoruz. Eğer kanın eksikliğinde ilk belirti olarak doktora şunu söylüyor. Doktor bey, ben halsizim, bitkinim, rengim kaçık, gözlerimin önünden sinek uçuşuyor, yemek yerken boğazıma yemek takılıyor, unutkanlığım var, yürürken güçsüzüm diyorsa başladı artık kansızlık. Yani bununla ilgili sebebini araştırıp bulup tedavi edilmesi gereklidir. Ama ben tekrar söylüyorum, beslenme ile bozukluk, sindirim sistemi ile bozukluk, kan kaybı ile ilgili bozuklukların hepsi tıbbi usullerle bunların anlaşılabilir bir değeri var. Hiç merak edilecek bir şey değil yani.